İnanılmaz bir şey. Mavili bunu başardı. İşte bütün engelleri geçmeyi başaran ilk ve tek kedi sever.
<laughs> Evet, işte benim torunum Güven.
Ne?
Size bir şey söyleyeyim. Su dolu havuz benim güvenliğim için buraya konuldu. Rat'i yeneceğini sanıyorsan tekrar düşünmen gerekir.
Güven! <laughs> Orada mükemmeldin.
Aa, sağ ol ama kazandığımda kopan gürültü de ne? Bekle, şuradaki ben mi?
Evet, bolca yeni uzaylısı var. <laughs> Hey Ben, nasıl gidiyor?
Neden? Bilmiyorum ama bu havuzu yok etmek zorundayım.
Ne yapıyorum böyle?
Birazcık kendini kaybettin.
Fazlaca kaybetmiş gibisin. O bağırıp yumruklamalar da neydi?
Bilemiyorum. Sadece o uzaylı çok, çok öfkeliydi. Her şeye kızgındı. Kendim gibi değildim. Oh, evet. Bu benim hatam. Ama korkmayın. Bölgeç hemen geliyor.
Bölgeç nasıl yardım edecek?
Kolay. Ne kadar çok el o kadar yardım. Hepsini direğin tepesine fırlatabilirim.
Evet ama her bölgeç neredeyse bir ton geliyor.
Şok kaya olsun. Aşağı kaymaları için plazma rampası yapabilirim.
Direğe de elektrik vermiş olursun.
Tamam. Peki ya...
Hayal kurma zamanı değil. Birilerinin canı yanacak.
Biri yardım edebilir mi?
Olamaz. Kedisel sorunlara kedicil yaklaşılmalı. Ama red kedisiyle nasıl baş ederim bilmiyorum.
Bir şekilde baş etmelisin. İçindeki kediyi kucaklamalısın.
Öyle mi? Evet.
Rat için yolu açın.
Umarım kedi yanı ağır basar.
İnsanlar bunları gerçekten alıyor mu?
Evet, hadi acele et.
Ha tamam. Kediler ağaca çıkmış. Rat belki bir itfaiyeci değildir ama baltası olmadan ağaç kesebilir. Hadi aşağı düş artık. Evet.
Hayır, onu kesmek çok tehlikeli. İçindeki kediyi kucakla, hatırladın mı?
İçimdeki kedi, içimdeki kedi, içimdeki kedi.
Yardım et kaplan adam.
Benim adım Rat.
Daha fazla tutamıyorum. Dört ayak üstüne düşemem.
Yakaladım, tutun.
Bence işi kaptı.
Siz de pek ağırmışsınız. Yakaladım seni pisi pisicik. Sağ salim çıktınız. Oo evet.
Peki ya bizimle nasıl geri tırmanacaksın?
Kim söyledi tırmanacağımı?
Püre olacağım. Aa!
Sakin ol biraz. Ha, gerçek kediler hep dört ayak üstüne düşer. Şimdi kim Rat'le fotoğraf çektirmek istiyor?
Ben buna kafa patlatamayacağım.
Seni kim tutar? İçindeki kediyi çıkarmayı şimdi anladın mı?
Daha önce tuhaf olduğunu düşündüklerini artık benimsedin.
Kabul etmem gerekir ki kostümün bir şampiyonunkine benzemiyor diye seni yargılamıştık.
Hakemler bunu yapar Bill.
Ama gerçek bir üst düzey kedi olarak kendini kanıtladın.
Evet.
Hey, peki ya ben? Kedi insanları kurtardım ya.
Aa, doğru.
Al, bu bizden özel bir hediye. Kedi şapkası.
<laughs> Sana çok yakıştı.
Kesin öyledir. Ne?
Fare geri döndü.
Aa, kafamdan in, in, in!
Bir fare sorununu sadece